Resmi nikah dini nikah yerine geçer mi? Öncelikle şunu ifade edelim ki özellikle mezhebimiz açısından tabii ki şartları konuşacağız. Bir nikahın oluşabilmesi için nikahın rüknü icap ve kabuldür. Yani gelin ve damadın nikahın oluşumuna dair onayda bulunmasıdır. Tabii gelin ve damat olacak zaten. O olmazsa nikahdan konuşamayız. Gelin ve damadın evlenmelerine dair iradelerini beyan eden müsbet ifadelerin kullanması bu nikahın rüknüdür. Aynı zamanda biz nikah dersimizde bununla ilgili bir şemadan bahsetmiştik. Nikahın oluşumuyla alakalı bir takım şartlar var. İşte inikat şartları, sıhhat şartları vesaire diye. Şunu ifade edebiliriz kısacası. Resmi nikahın dini nikah yerine geçebilmesi için ilk önce dini nikahın şartlarını bir kısaca hatırlayalım. 1. Gelin ve damat orada olacak. Veya onların vekilleri, yani onların adına nikah akdini kıyanlar. Bu da olabilir. İkincisi, icap ve kabulde bulunulacak. Yani ben seni eş olarak kabul ettim, ben de seni eş olarak kabul ettim. Bu noktada kesinlik ifade eden bir lafız olacak. Üçüncüsü, aynı mekanlarda olacaklar. Akdi kıyanların işte hani ne derler, yetişkin kimseler olması gerekecek ve şahitler bulunacak. Dolayısıyla hani birçok madde var ama ben en azından resmi nikaha taalluk eden kısımlarıyla ilgili sadece sınırlandırayım. Dolayısıyla bir nikahın oluşumu için gelin, damat, gelin ve damadın dışında iki tane şahit olacak. Bu bir erkek veya bu iki erkek veya bir erkek iki kadın olmalıdır. Bu şahitler ya iki erkek olacak veya bir erkek iki kadın olacak. Bu şekilde şahitler varsa o zaman ortam oluşmuştur. Bu durumda gelin ve damadın dışında iki tane şahidimiz var, erkek diyelim. Sonra bunlar ben seni eş olarak kabul ediyorum, ben de seni eş olarak kabul ediyorum dediği an dinen de nikah olmuştur. Bugünkü resmi nikaha kıyıldığımız zaman da bu durum oluyor. Yani diyelim ki nikah memuru var, gelin ve damat var, iki tane de şahit var. Ama şahitlere dikkat edin. Ya bir erkek iki kadın olmalı veya iki erkek olmalı. Aksi takdirde sıkıntılıdır. Diyelim ki nikah memuru var, iki tane de erkek şahidimiz var, gelin ve damat var. İşte ben senin eş olarak kabul ettim, ben de seni eş olarak kabul ettim. Şahitler de bunları duyduysa bu dinen de bu nikah oluşmuştur. İyi ama hocam nikah memuru kadın. Kadın olmasında bir sakınca yok. Nikahın oluşumuyla alakalı. Ha, mahremiyet konusu zaten o bir bahsi diğer. Ama nikahın oluşumuyla alakası yok. Çünkü zaten iki tane şahidin huzurunda icap ve kabul yapılmıştır. İyi de hocam bazen şu da olabiliyor. Memur nikah memuru kadındı. Şahitlerin ikisi de kadındı.
Başka kimse var mıydı ortamda? Yoktu. O zaman bu nikah olmaz. Niye? Gelin ve damadın dışında iki erkek veya bir erkek iki kadın olmalı. Gelin damadın dışında üç tane kadın var. Olmaz. İlla da orada bir erkek olmalıydı nikahın oluşabilmesi için. Bu konuya dikkat edelim. Ha, bazen toplu nikah kıyılıyor diyelim nikah salonlarında. Şahitlerin ikisi kadın, nikah memuru da kadın diyelim. O zaman üç tane hocam kimse var. Bu nikah da mı olmadı? Olur mu? Arkada bir sürü insan sizin nikah akdinizi dinliyor. Yani tamam masada şahit olarak yazdırdıklarınız kadın olabilir ama şahit o akdi işiten demektir. İlla da orada resmi şahit olmasına gerek yok. Sizin o anda nikah kıyma akdinizi işittiği anda şahitlik tahakkuk etmiştir. Dolayısıyla burada toplu kıyılan nikahlarda da o ortamdaki insanlar bu nikaha şahitlik edeceğinden dolayı burada da yine dinen nikah olmuştur. Tabii ki yine söylüyorum, mahremiyet boyutlarında buralarda sıkıntı olabilir. Onlardan zaten bilinen bir gerçektir. Peki hocam, şu da düşünülebilir. Şimdi resmi nikahta mehir konuşulmuyor. Yani dolayısıyla nikah nasıl caiz olabilir? Evet doğru, mehir nikahta olmazsa olmaz bir şeydir. Yani bir kadın dese ki hocam ben mehir istemiyorum. O mehir yine vardır Allah katında. Nikah, çünkü وَابْتَغُوا بِاَمْوَالِكُمْ. Allah-u Teala buyuruyor ki kadınlarla evlendiğiniz zaman da mehirlerini verin, mallarınızla talep edin. Dolayısıyla mehir konuşulsa da nikah geçerlidir. Konuşulmasa da geçerlidir, unutulsa da geçerlidir. Mehrin unutulması nikahla alakalı bir konu değil. Yani oluşumuyla alakalı bir konu değil. Oluşumuna asla ve kata engel değildir. Ha unuttuk, sonradan aklımıza geldi biz mehir konuşuyoruz. O an takdir edebilirsiniz. Takdir etmezseniz mehri misil vardır. Ama nikahın oluşumu için hiçbir sakınca yoktur. O zaman hocam biz peki resmi nikah dini nikah yerine geçiyorsa o zaman biz bugün dini nikah yapmamıza gerek yok. O zaman sadece resmi nikah yapsak yeterli olabilir diyebilir miyiz? Bu sıkıntılı. Bunu böyle demek doğru bir ifade olmaz. Neden? Çünkü bakın dini nikahta hoca nikahı değil, dini nikah ifadelerini kullanalım. Dini nikahta en azından hoca efendi gelin ve damadın inanç boyutlarına bakıyor. Yani kıza kelime-i şehadet getirtiyor, erkeğe kelime-i şehadet getiriyor, dinle alakalı bilgiler veriyor. Karı ve kocanın birbiriyle hakkı, hukukuyla alakalı İslam'ın onlara vermiş olduğu vazifeleri anlatıyor. Dolayısıyla önemli olan meselelerin konuşulması var. O yüzden yani mesela şöyle düşünün, resmi nikaha gitseniz bugün siz kadın Müslüman, erkek diyelim ki dinsiz olsa, ateist olsa, deist olsa veya başka bir dinden olsa resmen bir engel olmaz resmi nikahta. Ama dinen bu nikah olmaz.
İşte resmi nikahla iktifa etmenin bu derece sıkıntısı var. Yani diyelim ki kadında veya erkekte belki Müslüman olarak kendini tanıtıyor ama en azından inançla alakalı bir şeyler sorulduğu zaman da adam belki Kur'an'daki ayeti inkar ettiği ortaya çıkabilir. O zaman o adamla evlenmek caiz değil. Dolayısıyla resmi nikahla iktifa etmeyip de tamam resmi nikah kıyın. Resmi nikah kıyılmadan önce zaten biz dini nikah kıymıyoruz. Efendi Hazretlerimiz kıymazdı da. Önce resmi nikah sonra dini nikah kıyılmasını tasvip ederdi, teşvik ederdi. Dolayısıyla resmi nikahınızı kıyın ama sonra gidin bir hoca efendiden dini nikahınızı, yani bir hoca efendinin huzurunda da nikahı bir daha yenileyin. Çünkü en azından orada size inançla alakalı sorularınızı sorduğu zaman da, çünkü bazen öyle durumlar oluyor ki kadın mesela sorulabiliyor. Hocam ben evlendim, 10 senedir evliyiz ama eşimin böyle böyle sıkıntıları varmış 10 senelik. Bunları ben bilmiyorum. Konuşunca ortaya çıktı. Yani 10 senedir sizin nikahınız yok demektir bu. Adam düşün 10 senedir Kur'an'daki faiz ayetini kabul etmiyor. İşte zina ile ilgili hükmü kabul etmiyor Kur'an'da veyahut da işte hırsızın hükmünü kabul etmiyor veyahut da bu zamanda olur mu diyor. Haşa ve kella. Bu adam 10 senedir itikadı böyleymiş. O zaman sizin 10 senedir nikahınız yok. Böyle sıkıntılar olabilir. O yüzden biz tamam resmi nikah şartlara sahip olursa o da neydi? Gelin damadın dışında 2 tane şahit olacak. İkisi erkek veya bir erkek iki kadın olacak. Böyle olursa resmi nikah dini nikah yerine geçer. Ama dini nikahta mehir konuşuluyor. Bu dediğimiz kurallar konuşulduğu için kesinlikle biz yine bu nikahın dinen yani bir hocanın huzurunda tekrardan yenilenmesini teşvik ederiz. Bu konulara da lütfen dikkat edelim.